Merhaba. Bugün birçok kişinin merak ettiği bir konuyu ele alacağız. Parmak kıtlatmak sağlığa zararlı mı? Çocukluğumuzdan beri büyüklerimiz parmaklarımızı kıtlatmamamız gerektiğini söylüyor. Peki, bu gerçekten doğru mu yoksa sadece bir efsane mi? Hadi birlikte bu konuda neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenelim. Birinci parmak kıtlatmanın eklemlere zarar verdiği ve ileride artrit gibi hastalıklara yol açtığı düşünülüyor. Hatta bazı insanlar kıtlatmanın eklemleri zayıflattığını veya parmakların kalınlaşmasına neden olduğunu söylüyor. Peki, bu bilimsel olarak kanıtlanmış mı? Yapılan bazı araştırmalara göre parmak kıtlatmanın eklemlere uzun vadeli bir zararı olmadığı ortaya çıkmış. Parmaklarımız kıtladığında çıkan ses aslında eklem sıvısında oluşan hava kabarcıklarının patlamasından kaynaklanıyor. Bu işlem eklemlerde bir hasara yol açmıyor. Uzun yıllar boyunca parmaklarını sürekli kıtlatan insanlar üzerinde yapılan çalışmalarda artrit gibi eklem hastalıklarının görülme oranının kıtlatmayan insanlardan farklı olmadığı gözlemlenmiş. Yani parmak kıtlatmanın artrite yol açtığına dair net bir kanıt yok. Sonuç olarak parmak kıtlatmak düşündüğümüz kadar zararlı olmayabilir. Ancak eğer bu alışkanlık size rahatsızlık veriyorsa veya başkalarını rahatsız ediyorsa dikkat etmekte fayda var. Eğer bu tür doğru bilinen yanlışları öğrenmek ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.